Vur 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 kafalarına.
Kanka 4 kişiyi vurdum direkt. Kanka!
Uf helal.
Lan!
Oha.
Oğlum!
Oha.
Oğlum hileyi açık unutmuşum. Tamam arkadaşlar. Allah uçak bende ha. Dur bakayım mezarcı mezarcı diyen var mı?
Oğlum bu harbi gerçek mezarcı ha.
Gerçek mezarcı.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Yemin ediyorum gerçek mezarcı.
Bol şans arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi Ramazanlarınız olsun.
Bakalım.
Abi.
Cihancım kolay gelsin.
Eyvallah, Allah razı olsun kankacığım.
Cihan videoda mısın?
Nereye atlıyorsun?
Yayındayız kanka. Biz militeri atlıyoruz ya.
Cihan yarrağı yedik ya.
Ya kanka afiyet olsun ya.
Kankam seni bitirmeye geliyoruz.
Hadi eyvallah. <laughs> Hayır niye küfür edersin ki? Değil mi Ali? Kendi kaşındı.
Kim kime küfür ediyor?
Ya bir şey yedik dedi biliyorum, ben de afiyet olsun dedim. <laughs>
Oha, sağda 4 takım var.
Kaç bir 4 takım oğlum, herkes geliyor. Military dedim. Üf 1 2 3 4 5.
Üf.
Ana 6.
Uçuruyor.
Kanka galiba onu.
Altımıza var mı lan?
<laughs>
Efsane.
Adama var ya, adam ölme. Bak kanka adam inmeden öldü şu an adam uçakta. Oğlum kaç yüz takım var lan? Lan!
Vur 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 kafalarına.
Kanka 4 kişiyi vurdum direkt. Kanka!
Uf helal.
Lan!
Oha.
Oğlum!
Oha.
Oğlum hileyi açık unutmuşum.
Tüh. Oğlum bir takım direkt silindi de. Bize bir şey vermeyecek herhalde oyun.
Vallahi shotgun'ım var.
Dünyanın en hızlısı biziz de ya. En hızlı squad temizlerini yaz buraya. Basalım karşıya. Ali bırakın fanteziyi, gelin hadi.
Ne fantazisi? Loot atıyorum ben burada.
Abi geliyorum, elimde shotgun var.
Ya nasıl vuruyorsun ya? Nasıl vuruyorsun kardeş ya? Can basıyorum. Benim yanımda bayağı kişi var. Adamın ayaklarını görüyorum. Öldü.
I need a mag.
Kapat. Boşver boşver. Siz orada durun.
Selamünaleyküm.
Ali kaç kişi var? Kaçıncı kat?
İkinci kat sol tarafı. Silah çekmedi elimde.
Lan bombayı yanlış elinden kaçırdı. Bomba kaçtı, bomba kaçtı.
Bir düştü.
Sıkamadım sıkamadım, silahı çekmedi.
Nerede Murat?
Abi.
Helal, gel kaldır. Çok iyisin. Oh, özlemişim ya var ya, lig böyle yükseldikçe bir hoş olmaya başladı ha.
Silahım yok ya, bir tane silah versin artık. <laughs> Sen abi efsane oynadın ha. Eline sağlık.
Çok. Bir oraya dönüyorum, bir buraya dönüyorum. Ben ne yaptığımı ben bile bilmiyorum. Bana böyle adam lazım ya, ciddi gaming.
You hacker mezarcı. You hacker mezarcı.
Öyle mi diyor? Öyle mi diyorlar? Sen mi diyorsun? Gaza getirme adamları, ban yiyeceğiz. Biri geldi.
Ne küfür ediyorsun lan? Şerefsiz sensin. Tut. Oğlum bu Araplara kim küfür öğretti lan? Vallahi adam Araplar söylüyor.
Bizim <laughs> abi bizim Türklerle küfürleşe küfürleşe öğrenmişlerdir. Ne yapacaklar?
Şerefsiz. Kapat kapat.
Abi tepedeler.
Fuck you Arap.
Küfür etme lan bir Ali, dur.
Tamam abi.
Şeyden iniyorlar, telden iniyorlar. İnmeye çalışıyorlar ya da.
Skobum falan yok.
Ali biri kaçıyor.
Kör oldum. Kör oldum. Murat diyor merdivende merdivende.
Lan. Bu kadar sabit durmak iyi değildir de ne yapacak bir şey yok. Gördüm onu.
Neresi abi?
Murat şu arka taraftan oynuyor abim ya.
Direğin dibindeydi.
Enemies ahead!
Ya adamlar orada onların. Bekle geliyorum. Bekle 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 bekle. Bu maç hiç olmasın.
Dur bakayım sövüyorlar.
Yakın duydum. Lan fişek buldum.
Döndüm abi sana.
Burada bir yerde Murat ya. Arkadan VSS attı.
Arkadan atıyor bana.
Cover'dayım abicim.
Abi geldi.
Tamam gel bu tarafa
Can basıyorum.
O yukarıda, o yukarıda.
atlaman lazım. Tamam can bas.
İkinci kat.
O ikinci katta orada pusuda. Arkamdan kaldırman lazım. Aynen. Açı alıyor sağdan, çok önemli.
Arkamda da var, arkadaki binada.
Yok, arkadaki binanın içinde o.
Arkadaki bina ikinci katta.
First aid'in var mı?
Yok.
Aa, o zaman geri çıkacağız. Bomba sallayacak o. Belliydi. Gerisi üşenden çıkıp vurursun.
Sağından oynayacak bize.
Bomba geldi yine. Ya!
Ben de öldüm ki. Canım yoktu ki.
Bu kadar benim bombaya düşer birisi.
Arkaya sarmadı ki. Çıkamadım ki.